Adana'da vatandaşlar ücretsiz masaj için sabaha kadar sıra bekliyor. Sırt ve boyun ağrılarına iyi gelen akapunktur masaj yatağının seanslarının ücretsiz olmasını fırsat bilenler, gecenin geç saatlerinde firma önüne gelerek ilk seanstaki yerini almak için adeta birbirleriyle yarışıyor. Çoğunluğunu kadınların oluşturduğu gruptan bazıları iki aydır her sabah masaj yatağı için çevre mahallelerden geldiklerini söylerken bazıları ise yatağın yararını duyup ilk defa geldiklerini dile getiriyor. Masaj seanslarına sadece otuz beş yaşın üstündekiler girebilirken yoğunluktan dolayı bazı vatandaşlara iki gün sonrasına randevu veriliyor.
Yazık değil mi ya?
on beşinci benimki, ben anlamam.
Herkes gitti, yattı yattı geldi, yedi buçukta geldi.
Buraya da bak, buraya da bak.
Teyzesinin duruşu hoşuna gitti, yol da almaz.
Belimde fıtık var doktorlarda. Acil ameliyat dediler. Olmadım. Kireçleme dediler, kayma dediler. Burada faydam için gördüm. Sabahına saat altı, altı buçukta geliyorum. Saat bir buçuk, ikiden giriyorum.
Dizlerimiz ağrıyor, belimiz ağrıyor. Ee, buraya Jade Master'a geldik. Faydasını gör, görüyor yani onun için.
Gece saat üçte geldin. Benden önde yirmi altı kişi var. Geç kaldığın zaman yerine göre seansa giremiyorsun.